Herkese merhabalar, ben Yakın Kampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Excel ile ilgili 4. dersimizde birlikteyiz. Bir önceki derste anlattığım gibi aslında kervan yolda düzülür mantığıyla biraz hareket ediyorum. Hani belki bazı şeyleri teknik bilgilerini daha sağlam bir şekilde verdikten sonra bunları yapmak daha olumlu olabilir. Fakat eminim ki siz de Excel'de ne kadar daha fazla üretken olduğunuzu görüp daha da şevkleneceğiniz için biraz daha hızlı hareket etmek ya da biraz daha derinlemesine bir şekilde hareket edersek ve aynı şekilde yaparken öğrenirsek eğer bu iş sizi daha çok saracaktır ve daha üretken olacaksınızdır diye düşünüyorum. Bu maksatla bence bugün ilk basit grafiğimizi oluşturalım diyorum. Bir önceki derste kullandığımız, daha doğrusu iki önceki dersten itibaren başlayarak kullandığımız bu ülke nüfusu ve yıllara göre dağılımı verilerine yine sadık kalarak bir tane grafik oluşturalım. Grafik oluştururken yapacağımız çok farklı yöntemler var tabii ki. İsterseniz boş bir alanı seçip insert yani ekle deyip buradan çeşitli grafik şekilleri seçebileceğimiz gibi. Bir de şöyle bir yöntem var. 2013'te gelen bir sistem. <clears throat> Excel size seçtiğiniz veriye göre aslında belli chart şekilleri, yani belli grafik şekilleri de tavsiye edebiliyor. Bakın buradan itibaren sürükleyip, çünkü datamın bu olduğunu bildiğim için, yani verilerim şu an seçili olan yer olduğu için burayı belirleyerek Recommended Charts, yani tavsiye edilen, önerilen grafikler kısmına tıklarsam eğer, bana eldeki veriye sadık kalarak ne tarz bir grafik oluşturabileceğim hakkında tavsiyelerde bulunuyor. İsterseniz bütün chartları görelim. Bu şekilde simülasyon yapılarak eldeki datayla hangi şekillerin ortaya çıkabileceğini görebilirsiniz. Şimdi normalde kullandığımız datayı düşündüğümüz zaman ülkeler var, bunların nüfusları var ve belli tarihler var. Dolayısıyla mesela diyelim ki bir grafik yapmak istiyorum ve 1900 yılındaki bütün ülke nüfuslarını görmek istiyorum. Otomatikman işte Fransa, Almanya, İngiltere, Türkiye üst üste binerek, üst üste eklenerek bir toplam nüfus oluşabilir. Dolayısıyla bu grafiğinizdeki asıl göstermek istediğiniz şey birebir yıllardaki ülke nüfus toplamları ve aynı zamandaki dağılımları gibi bir şey olabilir. Farklı bir bakış açısıyla, farklı bir istekle mesela sadece işte atıyorum Türkiye'deki ya da ne bileyim Fransa'nın kendi başına olan ya da ülkelerin kendi başlarına yıllar içerisindeki değişimlerini görmek isteyebilirsiniz. Dolayısıyla oluşturacağınız grafik aslında neyi görmek istediğiniz ya da neyi göstermek istediğinizle birebir alakalı. Şimdi ben dediğim gibi ilk senaryoda olduğu gibi yıllara göre toplam dünya nüfuslarını, yani dünyanın bu dört ülkeden oluştuğunu varsayarsak Sadece bu 4 ülkeye bağlı olarak ya da bu 4 ülkenin içerdiği bir bölgeyi, bir konsorsiyumun nüfuslarını mesela görmek istediğimi varsayarsak yıllara göre toplam 4 ülke nüfusunu göstermek isteyeceğim. Dolayısıyla buna en uygun gösterişlerden bir tanesi aslında şu yukarıdaki stacked column dediğimiz, yani ülke değerlerinin üst üste binerek oluşturulan şekil olabilir. Bunun için de en uygun şeklin bu olduğunu düşünüyorum. Baktığınız zaman burada Fransa, Almanya, İngiltere, Türkiye ve nüfus toplama, nüfus ortalaması gibi değerler de üst üsteymiş gibi gözüküyor ama bunları ayarlayacağım şimdi. Bu gösterim bence en uygunudur. Dolayısıyla bunu seçiyorum. Bunu seçtiğim zaman tabii ki seçmeme izin verirse eğer, pardon. Şimdi OK'ye basıyorum aşağıda. Bunu seçtiğim zaman otomatikman beni şöyle bir görüntünün karşıladığını görmektesiniz. Şimdi yapabileceğiniz şey tabii ki buranın her bir görseliyle tek tek uğraşabilirsiniz. Atıyorum arkadaki çizgilerin yok olmasını isteyebilirsiniz. Buradaki herhangi bir kutunun işte yuvarlak köşeli olmasını isteyebilirsiniz. Arkaya gölge bıraktırabilirsiniz. Birçok farklı dizayna ilişkin şeylerle uğraşabiliyorsunuz. Ama ben tabii ki bugünkü dersimizde daha çok grafik okuma ve grafik oluşturma konularına odaklanmak istediğim için dizayna mümkün olduğunca az zaman vermek istiyorum. Bunu yapmak için de yukarıda aslında dizayn olarak bize sunduğu alternatifleri kullanmak istiyorum. Bunu yaparken bakın burada çeşitli daha önceden hazırlanmış olan taslaklar var. Mesela şu taslaklardan şu siyah olanı kullanabilirim. Bu siyah olanı kullandığım zaman bakın ne olduğunu görüyoruz. Ülkelerin ve aynı zamanda şu seçtiğim data bölgesi, yani veri alanını içerisinde bulunan değerlerin hepsinin üst üste konduğunu yıllara göre görmekteyim. Burada tabii ki sizin de fark edebileceğiniz gibi çok hayati bir yanlış var. O da şu. Fransa, Almanya, İngiltere ve Türkiye değerlerini eklediği gibi aynı zamanda ülke nüfusları toplamını ve ortalamalarını da üst üste ekledi. Sanki birbirine eklenebilecek şeylermiş gibi. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Dolayısıyla sizin şeklin, grafiğin üzerine basıp sağ klikle Select Data, yani veriyi seç kısmına gelip nüfus toplamını bu ve nüfus toplamını ve nüfus ortalamasını buna koymamanız, yani buna bu şekle eklemesini istemediğini söylemeniz gerekiyor. Şimdilik nüfus toplamını çıkarttım. Çünkü nüfus ortalaması ile ilgili başka bir nüfus ortalamasını başka bir yere kullanmak isteyeceğim. Şimdilik dediğim gibi nüfus toplamını çıkarttım. Buradaki tike basarak ve şimdi de OK'ye basıyorum. OK'ye bastıktan sonra baktığınız zaman artık verilerimin arasında nüfus toplamının olmadığını görmektesiniz. İngilizce'de ve ülkemize de Fransa'dan giren, daha doğrusu legend diye bir sistem var. Legend demek burada gördüğünüz şekillerde gördüğünüz herhangi bir Mesela Fransa mavi renkle temsil edilen yerin Fransa olduğu, kırmızıyla olanın Almanya olduğu, işte atıyorum İngiltere'nin gri ile ve Türkiye'nin bu sarı zannederim olan renkle temsil edildiğini söylenen kısmı lejant deniyor. Okumayı kolaylaştıran bir şey. Burada işte lejant kısmından artık nüfus toplamının çıktığını görmekteyiz. Şimdi yapacağımız bir sonraki şey grafiğimize bir isim verebiliriz. Grafiğimize isim vermek istiyorsak burada chart title yazan yere ya da başlık yazan yere gelip nüfus ya da yıllara göre nüfus dağılımı gibi bir başlık bırakabilirim. Tabii ki bunu her zaman bildiğimiz gibi seçip yukarıdan Calibri değil, işte atıyorum Times olsun, Times New Roman olsun gibi ya da ne bileyim font 16 değil 20 olsun gibi ya da işte daha tabii ki Calibri daha göze hoş gelen bir yazı tipi. İsterseniz daha böyle hoş bir şey seçelim. Atıyorum Tahoma seçelim. Ya da Palatino'yu seçelim. Tamam, Palatino'yu seçtik. Şimdi biraz daha küçültelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekil bizi karşıladı. Buradaki herhangi bir eksendeki değerleri de değiştirebiliyorsunuz. Ekseni seçtik diyelim. Geldik buraya. Aynı şekilde minimum maksimum değerlerini seçebiliyorsunuz. Bakın 0'dan 180'e kadar gidiyor. Her bir artış 20 üzerinden yapılıyor. Bunların hepsini buradan manipüle edebilirsiniz. Bunu yapmak için ne yaptım? Sağ klikle gelip Format Axis yani ekseni değiştir kısmına geldim. Bununla ilgili tabii değişiklikler yapabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi hala bir tane sorunum var. O sorun da şu: ülke nüfuslarının üzerine ülke ortalamasını ekledi. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Ülke ortalamasını başka bir parametre olarak gösterebiliriz. O da şu şekilde. Yine geldim, sağ klikle bastığım zaman bakın burada Change Series Chart Type diye bir ibare var. Buraya gelip bastığım zaman şimdi Fransa, Almanya, İngiltere, Türkiye ve nüfus ortalaması ile ilgili kısımların hepsinin stacked column yani üst üste eklenmiş columnlar şeklinde gösterilmesini şu an sağlıyor Excel ama nüfus ortalamasının yanına gelip bastığınız zaman bakın burada chart şeklinde line yani hat şeyini seçebilirsiniz. Bunu seçerseniz eğer bakın bundan sonra artık nüfus ortalaması bunların üzerine eklenen bir şey olmaktan çıkıp bir hat şeklinde ifade edilir hale geliyor. Ve bu daha doğru bir gösterim. Çünkü bu hat bize 1900 senesinde nüfus ortalamasının ne kadar olduğunu söylüyor mesela. Bunun için ikinci bir eksen tanıtmak isteyebilirsiniz. Yani ikinci eksen tanıtmaktan kastımız ne? Şu an aslında bir eksenimiz bu. Yani nüfusların toplamlarını gösteren kısım. 0'dan 140'a kadar olan kısım. Aynı zamanda tarihler var. İkinci eksen de buradaki sağ tarafa gelecektir. Burada nüfus ortalaması ile ilgili değerleri tutacaktır. Bakın Secondary Axis kısmına OK'ye bastım, tik attım ve OK'ye basarak grafiğimi tamamladım.
Şimdi buradan sonra gördüğünüz şey şu. Artık nüfus toplamlarım 0'dan 140'a kadar olan bir gösterme şekli içerisinde yıllara göre ifade ediliyor. Aynı zamanda sağdaki eksende de nüfus ortalamaları şu yeşil çizgiyle ifade ediliyor ve kullanıcıya, son kullanıcıya servis ediliyor. Görselleştirme açısından daha tabii ki çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Mesela bu hat hep düz şekilde gösterilmekte. Fakat bunu isterseniz daha böyle İngilizce'de smooth line, yani daha böyle nasıl diyeyim, kıvrak bir şekilde ifade edebilirsiniz. Bunu yapmak için de gene bunun üzerine gelip sağ klikle bastığınız zaman tabii şuradan line kovayı seçtik. Line kısmında aşağıda, en aşağıda smooth line diye bir kısım var. Buna bastığınız zaman hat artık düz olarak değil, daha böyle esnek şekilde gözükecektir. Şimdi diyeceksiniz ki ne değişti? Yine aynı şey gözüküyor. Bunun nedeni şundan dolayı, veriden dolayı. Veri doğrusal olarak artan bir veri. Hani mesela Türkiye'nin nüfusunu 60 milyondan diyelim ki 10 milyona düşürdüm burada. O zaman gördüğünüz gibi artık şöyle bir hat olmaktan çıkıp daha böyle esnek bir hat haline aldı. Buradaki yine başka bir sayıyı değiştirelim. Mesela diyelim ki İngiltere nüfusu 3 milyon olsun bu tarihte. Buradaki Almanya nüfusu 31 milyon olsun. Dolayısıyla gördüğünüz gibi Excel'in bize sağladığı en büyük esnekliklerden bir tanesi, sadece şeridi esnekleştirmenin ötesinde tabii ki. Datayı değiştirdiğiniz zaman otomatikman şeklini değiştiğini görmektesiniz. Yani tekrar baştan veriyi seçip işte ona göre tekrar grafik oluşturmanın nasıl diyeyim, pratik olmaması bir yana, Excel size böyle bir pratiklik sağlıyor. Siz datayı değiştirdiğiniz anda otomatikman buna reaksiyon verip direkt şeklinizi ona göre baştan oluşturuyor. Bugünkü dersimizdeki en basit nedenimiz bir grafik okuma ve grafiği nasıl oluşturabileceğimiz üzerineydi. Gördüğünüz gibi şuradan bir grafik oluşturmak istediğiniz zaman grafik şekilleri onlarca, yüzlerce farklı tip var. Bakın mesela bu bizim daha demin kullandığımız İngilizlerin bar chart dediği, yani sütunlardan oluşan bir sistem. Ama aynı zamanda işte 3 boyutlu da olabileceği gibi 2 boyutlu bar chartlar da var. Aynı zamanda bu mesela bir radar chart var. Radar chart işte bu özellikle oyun oynayan, futbol oyunu oynayan insanların çok yakından bildiği bir şey. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir görsel de olabilirdi. Çeşitli 6-7 tane farklı özelliği bir radar gibi eksenlere oturtup onların gösterildiği bir gösterim şekli, bir grafik şekli de olabilirdi. Aynı şekilde hatlardan oluşan bir gösterim de olabilirdi.
Ya da burada gördüğünüz gibi çok fazla kullanılmayan ama yine bir farklı bir gösterim şekli de var. Aynı şekilde pie chart denen işte bu kek gibi ya da donut gibi olan gösterimler de var. Bunlar hep tabii ki farklı amaçlara hitap eden ve farklı anlarda farklı maksatlar için kullanılan gösterim şekilleri. Bar chartlar bu şekildeki işte tarihsel değişimlere uygun gösterimler. Ama mesela diyelim ki herhangi mesela Türkiye'nin 1900 senesindeki kadın erkek nüfusunu göstermek istiyorsunuz. Kadın ve erkek nüfusun iki bileşeni olduğu için otomatik olarak düşündüğünüz zaman bir pie chart'ı, yani bir kek pasta gibi bir şeyi buna kullanmak daha mantıklı olabilir eğer kadın ve erkek dağılımını gösteriyorsunuz. Çünkü kadın ve erkekten başka bir üçüncü bir opsiyon olmadığı için, bunlar birbirinin bütünleri olduğu için o zaman otomatikman böyle bir bölüm göstermek için pie chart daha mantıklı olabiliyor. Ama nüfus ve yıllara göre dağılmış olan nüfus gibi şeyler için bar chartlar, çünkü herhangi bir üst limiti veya alt limiti olmadığı için bunların bu tarz gösterimlerde bu tarz şekiller daha kullanışlı. Dediğim gibi zamanla hangi gösterimin hangi maksada daha uygun olduğunu tabii ki uzmanlaşarak anlayabiliyorsunuz. Bugünkü dersimizde basit bir şekilde bir bar chart'ın nasıl oluşturacağını gördük. Bir sonraki dersimizde yine farklı Excel'in temalarıyla ve özellikleriyle ilgilenmeye devam edeceğiz. Dersi bitirmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen bunu like butonuna basarak da gösterin. Kanalımıza üye olarak da lütfen videoyu neticelendirin diyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki derste buluşalım.